Evet çocuklar, yine bir toplamada verilmeyeni bulma işleminde birlikteyiz. Şimdi burada toplama işleminde verilmeyen diyor, zaten toplananı demiyor. Burada toplananlardan sadece bir rakamı sormuş. Bazen 2'yi de sorabilir, 3'ü de sorabilir. Ama şu anda bizim elimizdeki örnekte bir bilinmeyenli, yani bir rakamı bilinmiyor toplananlardan. Şimdi 342 ile 200 onluğu belli değil. Bir 200'lü bir sayı var. Birliği de belli. 5, 5 var birler basamağında ama onlar basamağı belli değil. Bu sayıyı bulacağız şimdi. Bakın 2, 5 daha 7. Elde yok. 4'e kaç eklersem 8 yapar. 4'e kaç eklersem 8 yapar. 4 yapar. 4, 4 daha 8. 3, 2 daha 5. Demek ki oradaki kutunun değeri neymiş? 4'müş. Evet, şimdi buraya gelelim. Burada da 423 ile 260 küsürlü bir sayı var. Toplamı 269 yapıyor. Şimdi bakalım. 3'e kaç eklersem 9 yapar. Şimdi eldesi var mı? Olması mümkün değil. Buraya en büyük 9 yazabilir. 9, 3 daha 12 yapar. O yüzden o zaman 3'e kaç eklesem 9 yapar. 6, 3 daha 9. 6, 2 daha 8. 2, 4 daha 6. Evet, bir sıkıntımız yok. O zaman buradaki kutuda neymiş? 6'ymış. Şimdi buraya gelelim. 145 ile yüzlüğü belli olmayan bir sayı var. 669 yapıyormuş. Şimdi buradaki yüzler basamağını bulacağız. 5 ile 4'ü topluyor 9. 4 ile 2'yi topluyor 6. 1'e kaç eklersem 6 yapar? 5 yapar. Evet, buradaki kutuda 5'miş. Şimdi bana şunu sorabilirsiniz. Ya öğretmenim, burada birler belli, onlar belli. Direkt niye yüzlere bakmıyorsunuz? Niye bakmıyorum? En sondan başlıyorum. Şimdi elde olabilir. Buralardan gelen bir elde olursa o eldeyi de hesaba katmak gerekir. O yüzden aklınızda bulunsun. Her zaman sonuncuyu sormasa bile sondan başlayacağız. Yani birler basamağından başlayacağız. Bilinse bile bilinmeyene doğru gideceğiz. Şimdi burada da şekilli bir toplama işlemi var. Aşağıdaki toplama işleminde verilmeyeni bulma. Genellikle böyle sorularda, şekilli sorularda bir tane örnek verilir. Şimdi bu örnekte de şöyle bir kural var. Şimdi iki tane yan yana olan sayıyı topluyorsun, üstüne yazıyorsun. Şimdi bakın 21 ile 33'ü topladığında ne yapar? 4 birliği var, 5 onluğu var, 54 yapıyor.
Şimdi buradaki iki yan yana olan sayıyı toplayıp üste yazıyoruz. 3, 1 daha 4, 4 birlik, 3, 1 daha 4, 4 onluk. Şimdi ikinci kata geldik. İkisi de biliniyor. 54 ile 44, 54 ile 44'ü toplayacağız. 98'i bulacağız. 4, 4 daha 8, 5, 4 daha 9. Evet, şimdi bize geldi sıra. Tabii bizde nasıl bir durum var? Boşluklar var. Bu boşlukları biz dolduracağız. Şimdi buradan gidebilirim aslında. 23'e kaç eklersem 57 yapar. Ne yaparım? 57'den şuraya çözebilirim. 57'den aslında kendi altına çözsem daha iyi olur. 57'den 23'ü çıkarıyorum. 7'den 3 çıktı 4. 5'ten 2 çıktı 3. Yani burası 34'müş. 34 ile 23 toplayınca 57 yapıyormuş. Şimdi geldi sıra buraya. Burayı toplayacağım. Burayı da yan yana toplayayım. 4, 0 daha 4, 3, 3 daha 6. Şimdi bakın burası tamamlandı. Şimdi gelelim buraya. Şimdi burada alttan gidemem. Aslında şuradan gidebilirim. 51'e bu taraftan gidilmez. 51'e kaç eklersem 93 yapar. İsterseniz buradan gidelim. 93'ten 51'i çıkarıyorum. 3'ten 1 çıktı 2. 9'dan 5 çıktı 4. Şimdi burası kaçmış? 42'ymiş. Bakın. 51, 42 daha 93 yapıyormuş. Şimdi burası belli. Burası ve burası belli değil. O yüzden buradan gidemeyeceğim. Şimdi nereden gideceğim? Üstten gideceğim. 93'e kaç eklersem 177 yapar. 177'den 93'ü çıkarıyorum. Bakın 7'den 3 çıktı 4. 7'den 3 çıkmaz. 1 onluk aldık. 7'den 9 çıkmaz. 17'den 9 çıktı. 8 kaldı. Şimdi bakın burası da 84'müş. Evet. Artık şimdi burayı bulabilirim. 51'e kaç eklersem 84 yapar. Şimdi 84'ten 51'i çıkarıyorum. 4'ten 1 çıktı 3. 8'den 5 çıktı 3. Evet, burası da kaçmış? 33'müş. Şimdi gelelim buraya. Evet. Burada da 230'a kaç eklersem 354 yapar. Ne yapıyorum? 354'ten 230'u çıkarıyorum. 4'ten 0 çıktı 4. 5'ten 3 çıktı 2. 3'ten 2 çıktı 1. Burası kaçmış? 124'müş. Şimdi burayı bulunca şimdi artık burayı da bulabilirim. 124'e 45 eklersem kaç yapar? Bakın.
124 ile 45'i topluyorum. 4, 5 daha 9, 2, 4 daha 6, 1'i aşağıya indiriyorum. 100, 169 yapıyor burası da. Evet. Şimdi gelelim buraya. Buradan bakın. Burayı bulamam. Çünkü üstü de yok, burası da yok. Ama buradan gidebilirim. 46'ya kaç eklersem 266 yapar. Hemen 266'dan 46'yı çıkarıyorum. 6'dan 6 0, 6'dan 4 çıktı 2. 2'yi aşağı indiriyorum. Burası kaçmış? 220'ymiş. Şimdi bakın. Burayı yine yapamıyorum. Çünkü burası belli değil. Şuradan gideceğim. 266'ya kaç eklersem 396 yapar. 396'dan 266'yı çıkarıyoruz. 6'dan 6 çıktı 0, 9'dan 6 çıktı 3, 3'ten 2 çıktı 1. Burası da 130'muş. Şimdi bakın 46'ya kaç eklersem 130 yapar. Şimdi onu da burada bulalım. 130'dan 46'yı çıkaracağız. 0'dan 6 çıkmaz. 1 onlu kaldık. Burada 2 kaldı. 10'dan 6 çıktı. 4 kaldı. 2'den 4 çıkmaz. 1 onlu kaldık. 12'den 4 çıktı. Ne kaldı? 8 kaldı. 84. Burası neymiş? 84'müş. Evet. Şimdi bakın şekilli toplama işleminde bilinmeyeni bu şekilde yapıyoruz. Şimdi buraya gelelim. 111'e kaç eklersem 333 yapar. Buradan çözebilirim. Çünkü bir tek bilinmeyen bu var burada. 333'ten 111'i çıkarıyorum. 3'ten 1 çıktı 2. 3'ten 1 çıktı 2. 3'ten 1 çıktı 2. 222 yapıyor. Şimdi gelelim. 333'e 220 eklersem kaç yapar? Şimdi 333'e 222 eklersem kaç yapar? 5, 5, 5. 555 yapıyormuş. Evet çocuklar, bu dersimizde de verilmeyen toplama işleminde toplananlardan verilmeyen bir rakamı bulmayı öğrendik burada. Burada da toplama işleminde şekillerle sorulduğunda nasıl yapıldığını tekrar söylüyorum. Genellikle örnek verilir bir tane şekil. O örneği çok dikkatli incelerseniz bunu çok rahat çözersiniz. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.